Merhabalar. Biliyorsunuz İstanbul'da bazı çalışmalarımız vardı ve biz bu çalışmaları tamamladık. Televizyon kurulumu için uzun bir süre çalıştık. Farket TV'yi kurduk. Bu çalışmalarımız bizim televizyon üzerine yapmakta olduğumuz ilk başlangıç adımlarımızdı. Biz bu çalışmayı ne yönde, nereye kadar getirebildik ve neler düşünüyoruz, neler istiyoruz? Televizyonlarımızda sabahtan akşama kadar sürekli izlediğimiz haberlerin çok moral bozucu olduğunu ve insanların gülen bir dünyaya, hakikatlere ulaşmaya, erişmeye de ihtiyacı olduğunu düşünerek bizler dedik ki hayat sadece kötü haberlerden, yangınlardan ve birçok felaketten, insanların kötü sergilemiş olduğu davranışlardan ibaret değil. Bizim ülkemiz 783.562 kilometre kare oldukça büyük bir ülke ve her kilometresinde son derece değerli, hayata değer katan insanlar da var. Bunların da bilinmesi gerekiyor. Televizyonlara sadece baktığınızda gördüğünüz moral bozukluğu yaratan haberler. Ama bununla sınırlı bir ülke değiliz. Bizim ülkemizde gerçekten çok anlamlı, değerli işler yapan insanlar var ve biz bu insanları tanıtmalıyız. Manzaralarımızı, müziğimizi, kültürümüzü tüm dünyaya tanıtmalıyız diye düşünüyorduk. Medya kuruluşlarının, televizyonculuğun çok önemli olduğunu ben içinde mutfağına geçtikten sonra çok daha iyi anladım. 6 kitap yazmış bir yazar olarak kültür, medeniyet tarihi üzerine 5 öyküden oluşan, yine insan ilişkilerini anlatan, her biri bir film olarak değerlendirilebilecek bu son kitaptan sonra artık bir metin yazarı olarak belgeselcilikle devam etmeye karar verdim. Farket TV her açıdan karşınıza çok farklı bir televizyon, çok farklı bir medya kuruluşu, aynı zamanda bir web sitesi, her şeyiyle sizi gerçek güzelliklere yönlendiren bir televizyon olacak. Şunu bilmenizi istiyorum, gerçekten logosundan tutun ses sistemine, insanların organize olup görüntüleri çekmesine, onu önünüze getirinceye kadar yapmış olduğu onlarca çalışma var. Dakikalarca, saatlerce süren sabırlı emekler var.